Kim devasa bir uçağa hükmetmek istemez ki? Onlarca tonluk demir kuşlarla gökyüzünde salınmak. Evet, dünyanın en özel mesleklerinden biri pilotluk. Türkiye'de son 10 yılda havacılık sektöründeki hızlı büyüme pilot ihtiyacının da artmasına yol açtı. Önceki yıllarda sivil pilot talebi Türk Hava Kuvvetleri ve Türk Hava Kurumu'ndan karşılanıyordu. Daha sonra ihtiyacın artmasıyla birlikte özel okullar devreye girdi. Bunlardan biri Isparta Süleyman Demirel Havaalanı'nı merkez edinen Er-Ah Uçuş Okulu. 30 yılı aşkın bir süredir havacılıkta faaliyet gösteren okul, 2008 yılından bu yana pilot yetiştiriyor. Bugüne kadar 80 pilot adayını mezun eden okul, Türkiye'de ilkleri barındırıyor.
Teori eğitimimizde PadPilot dediğimiz elektronik kitap kullanıyoruz. Bu Türkiye'deki FTO'lar içerisinde bunu tek kullanan okul Er-Ah Havacılık Uçuş Okulu'dur.
Öğrenci tablet bilgisayarını kendi alıyor. Sistem okul tarafından yükleniyor. PadPilot özellikle çalışan öğrenci pilotlar için çok önemli. Çünkü bu sistem teorik eğitimin uzaktan alınmasına imkan tanıyor.
PadPilot bir kere en başlıca tomar tomar kitabı yanımızda taşımamızı engelledi. Dolayısıyla sürekli elimizin altında, ister otobüste olsun ister sokakta olsun daima her fırsatta ders çalışabiliyorsunuz. Biliyorsunuz pilotaj ders çalışmadan geçilebilecek bir husus değil. Dolayısıyla boş bulduğunuz her fırsatı değerlendirmeniz gerekiyor.
Her iki ayda bir başlangıç sınıfı açan Er-Ah Uçuş Okulu'nda yer dersleri ve simülatör eğitimi Antalya'daki merkezde veriliyor. Her türlü uçuş eğitiminin yer aldığı okulda PPL yani özel pilot lisansı almak için 13.000 euroyu, ATPL yani havayolu nakliye pilot lisansı için 56.000 euroyu gözden çıkarmak gerekiyor. Her türlü eğitim sertifikasına sahip olan okulda bulunan simülatörde ise hem tek motor hem de çok motor eğitimi verilebiliyor. Türkiye ve Avusturya Sivil Havacılık onaylı simülatör özellikle aletli uçuş eğitiminde büyük avantaj sağlıyor. Okul yılda toplam 9000 saati bulan uçuş eğitimlerini ise Isparta Süleyman Demirel Havaalanı'nda veriyor.
Bulunduğumuz bölge uçuş eğitimi bakımından son derece elverişli bir bölge. Antalya'da her türlü uçuş imkanları var. Isparta eğitime son derece müsait bir havalimanı. Yanımızda Çardak Havalimanı var. 24 saat açık, her türlü eğitimlerimizi, gece ve ayar eğitimlerimizi orada yapıyoruz.
Er-Ah Uçuş Okulu'nda tamamı Glass Cockpit 7 eğitim uçağı bulunuyor. Bunların yeni uçak olması uçuş eğitimi alan öğrenci pilotlar için son derece önemli. Çünkü özellikle hava yollarında yeni nesil uçakların glass cockpit olması alışma sürecini çok azaltıyor. Halihazırda Türkiye'de 6500'ü aşkın lisanslı pilot var. Bunların yaklaşık 5500'ü hava yolları ve hava taksi işletmelerinde çalışıyor. Daha önce 1000'e kadar çıkan yabancı pilot sayısı ise Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü ile sivil toplum örgütlerinin çalışmalarıyla 600'ün altına indi. Hedef özellikle yabancı First Officer yerine yerli pilotlara öncelik tanımak.
İşte Haziran ayına kadar ikinci pilot sayısının ancak %25'i kadar yabancı çalıştırabilecekler. 2013'ün son ayına 31 Aralık'a kadar da bu oranı %10'a düşürecekler.
Er-Ah Uçuş Okulu'nda Almanya ve İran'dan gelen yabancı pilot adayları da eğitim görüyor. Yurt dışından daha çok öğrenciyi Antalya'ya getirmek için çalışmalar yapan okul, Türkiye'nin havacılık eğitim merkezi olmasına da katkı sağlamayı amaçlıyor.